Uykuların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin Savanda bir noktaya, Deli eden uğultudur, Başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar, Ne yastık, Girmez pencerelerden o beklediğin aydınlık. Onun unutamadığın hayali, Sigaradan derin bir nefes çekmişçesine, Dolar içine. Kapanır yatağına, çaresiz ağlarsın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin baş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta değinler Acısına çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını, ellerinin niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin, için buykulur Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını, sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne ama ben beyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler, acı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığını, maziden ne kalmışça yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyük kabrinde, kendiliğinden. Seni sevdiğimi, işte, işte o gün anlarsın.